Samsun'a gidiyoruz. İlk durağımız meşhur Bafra pidecisi Koray Çatan. Burası Samsun'da ünlülerin en çok geldiği ve en iyi Bafra pidesini yapan yermiş. Özellikle hamurunun inceliği ve çıtırtısıyla meşhurmuş. Biz serpme kahvaltı söyledik. Tabii ki bu kadar meşhur pideyi denemeden olmaz. Bu normal Bafra pidesi, kıymalı olan. Çok ince ve çok iyi pişmiş. Öve öve bitiremediler. Ben de çok kızdım aslında. Bu kadar neyi anlatıyorsunuz diye ama övdükleri kadar varmış. Bu da manda peynirliymiş. Çok peynir sevmiyorum ama bakıyorum. Maydanoz falan var içinde. Bu da güzel. Bunu da elle yiyorum.
O ne deve?
Kaygana.
Kaygana mı?
Kahvaltıdaki ürünler dahil her şeyi kendileri el yapımı yapıyorlarmış. Çocuk oyun parkı da var bu arada. Ne sipariş ederseniz edin sınırsız çay ikram ve Türk kahvesi de ikram ediyorlarmış. Kaliteyi ıslak mendilde de görebiliyoruz. Yani buna ıslak mendil demek de hakaret bu arada yani. <laughs> Ordu'da bir mekan olsun ki şunu yapabilen. Hiç kusura bakmayın, gerçek bu. Budur yani.